Şimdi gözlerini yavaşça kapat. Derin ve huzurlu bir nefes al. Ve bir hayal kur benimle. Çok ama çok yüksekte, gökyüzünün en üst katında. Sadece uykusu gelenlerin görebileceği gizli bir yer var. Adı Bulutlar Ülkesi. Bu gece sen de oraya yolculuk yapacaksın. Hem de yalnız değilsin. Minik bir rüzgar kuşu var yanında. Adı Po. Tüyleri yumuşacık, sesi ise bir ninni gibi. Po seni sırtına alıyor ve birlikte yavaşça yükseliyorsunuz. Çatılar, ağaçlar, hepsi geride kalıyor. Yavaşça bulutlara dokunuyorsun. Bak, şu bulut kocaman bir balina gibi. Şuradaki ise gülümseyen bir kediye benziyor. Her şey çok hafif, çok sakin. Ve işte karşınızda buluttan yapılmış bir kapı. İçeriye giriyorsunuz. Burası Bulutlar Ülkesi. Bazı bulutlar dans ediyor. Bazıları usulca şarkı söylüyor. Ve her yer yumuşacık. Sanki sabah uykusunun tam ortasındasın. Minik bir bulut geliyor yanına. İsmi Li. Seni üzerine davet ediyor ve sen yavaşça uzanıyorsun. Li seni taşırken yıldızlar parlıyor tepende. Ay gülümsüyor uzaktan. Kolların gevşiyor, omuzların rahatlıyor, ayakların ağırlaşıyor. Sanki her nefeste biraz daha huzurun içine kayıyorsun. Li seni bulutlar bahçesine götürüyor. Çiçek yerine pofuduk hayaller var burada. Kimisi balon oluyor, kimisi yastığa dönüşüyor. Her biri daha derin bir uykuya çağırıyor seni. Gözlerin yavaşça kapanmak üzereyken Po yine geliyor yanına. Küçücük kanadıyla sana dokunuyor ve fısıldıyor. Buradayım, rüyanda da yanında olacağım. Ve şimdi sen de uykuya dalıyorsun. Bulutlar yumuşak, gece sessiz, rüyalar hafif. İyi geceler ve tatlı rüyalar.